Sizlerle beraber şehrin part ikisini getirdik.
Evet arkadaşlar, e, dediğimiz gibi söz verdik pazar günü.
Arkadaşlar biraz ayarlama yaptık. İnşallah sesimiz burada çıkar.
Evet, inşallah seversiniz.
Evet. Şimdi biraz gezineceğiz.
Biraz gezeceğiz, sonra e, size evleri göstereceğiz.
Evet.
Peki şöyle gösterelim. Sen de kamerayı çevir arkadaşlar da
R P yap R P yapabiliriz aslında. Poyraz da geldi.
R P de yapabiliriz. Size şehri gösterelim şimdilik. Şöyle.
Arkadaşlar şu an böyle gez yaptık biraz bir şeyler.
Burada garajımız solda. Şöyle dönelim. Gö- diğer tarafı gösterelim. Bu arada bu arada arkadaşlar kar, kar, e, arkada, arkadaşımız girdi.
Aa, iskelet de geldi. Poyraz da geldi. Poyraz'ı almayı. Evet, Friends'le geziyor zaten. Ee, Poyraz'ı almayı.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar şu ona da söyleyelim videoda olduğumuzu bilmiyor bu arada. Galiba bilmiyor. Neyse ona söylemeye bile gerek yok. Şöyle şöyle gösterelim biz. Şekil oldu yani.
Tamam. Yani böyle. Bayağı bir şey yapmışım zaten.
Hiç.
Burası da ben şimdi koyayım hemen.
Evet. Şöyle bir ev. Bir dakika, bir dakika şurada park ediyorum ben.
Evet. Bu araba bende de var bu arada.
Okey. Evet, bir B M W kim, kimde olmaz.
B M W M üç G T R la o.
<laughs>
Araştırdım, derin bilgiler. Derin bilgiler.
Evet arkadaşlar şehir V P yapıyoruz.
Bunun canı niye az? Canı niye az oğlum? Evet.
<laughs>
Adamı niye adama sıkmışlar ya.
Neyse arkadaşlar şöyle barber shop'u da yapalım. İlk buranın içini yapalım, gel. Burayı düzenleyelim biz.
Evet. Berber dükkanı.
Biz buraya barber shop ama biz buraya market yapacağız.
Berber dükkanı yapacağız oğlum buraya.
Berber dükkanı nasıl oluyor? İş, işleri ne işte? Eşyası nerede oluyor?
He, ben biliyorum. Bayağı gittiğim için. Ee, şurada bir tane masa oluyor. Şöyle. Aha böyle. Yan
Biliyorum da eşyaları nerede işte onun? Şöyle saat koyalım.
He. Eşyalar Fortnite'da.
Okey şöyle. Şöyle koltuk koyacağız buralara.
Evet, o koltuğu bulamıyorum. Ofiste olabilir mi o koltuk? Evet. Bak ofisteki şu koltuk, şu koltuk.
Şöyle.
Bu, bu. Hayır o değil.
Ney?
Allah.
Oha!
Yanlışlıkla değil.
Allah sizi.
Yanlışlıkla berber dedik arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz rezillik yaptı havalı kedi.
<laughs> Yanlışlıkla oldu oğlum. Dur.
Yanlışlıkla oldu şüpheli diyoruz.
Şöyle koyalım. Şöyle koyalım.
Olmadı. Olmadı, olmadı. Aferin sana, olmadı.
Üst katlı oldu. Dur şunları silelim.
Sil onları, bir şunları.
Hatta dur ya. Yanlışlıkla videoyu durdurmuşum. Biraz şuraya alalım. Ee, şuraya şu berber. İki katlıyı koyacağım. İki katlı. İki katlı.
Şuraya.
Koydum. Gel şimdi e, devam edelim içine. İçini doldurmaya. Evet.
İnşallah bir daha böyle olmaz diyoruz. Bu arada kaç dakika oldu?
Valla e, üç dakika olmuş. Altında yazıyor. Bence buraya koymayalım. Merdiven çıkışı. Merdivenin üstüne de koyacağım ben.
Şöyle.
Arka kapıyı kapatalım.
Önce bir soba olsun yani.
Evet. Soba.
Sen devam et oraya.
Tamam. Ben üst kata çıkıyorum.
Hangisi? Ben şu sandalyeyi koyayım. Şöyle bir dakika.
Sandalye ofiste.
Ben iki dakika.
Bunları. Şöyle ofise basıyoruz ve sandalyemizi alıyoruz. Şöyle masaya çıkalım. Masaya çıkıp şöyle bir
Tamam. Bu arada Poyraz
üç olsun. Ne? Ne oldu?
Poyraz burada bekliyor hala. Ha, bizi duyuyor mu?
A F K bu. A F K o. Boşver A F K.
Sen sana mı söyledi?
Yo öyle A F K duruyor.
Hı.
Sen mi patlattın? Sen mi patlattın?
Yo ben patlamadım. Ben buradayım, yanındayım. Ha, orada kendisi patlatıyor.
Tamam. Tamam. A F K'lığı bitmiştir onun. Nasıl konuştum ben ya?
A F K'nın kitabını yazan Poyraz.
Harbi. Neyse arkadaşlar.
Şuraya da televizyon koyalım. Hani şöyle televizyon yap olur ya böyle sıkılmamaları için.
Ha, evet evet. Evet. Şu anda ben şey bir şey arıyorum bir şey.
Bekle.
Böyle bir şey arıyorum. Çok şüpheli.
Tamam. Şurada saat ko- koymazsak olmaz olmaz.
Aha buldum. Buldum. Buldum.
İnşallah ses kaymaz bu videoda. Hep sesimiz kayıyor. Ses duyulmuyor yani ben izlerken.
Hı hı, evet. Şöyle ayna koy.
Sende de öyle oluyor mu?
Ne?
Arkadaşlar bu arada iskelet geldi. Skeleton. Arkadaşımız.
Ne diyor?
Ne mi? Ne diyor daha ya? Tövbe estağfurullah. Tövbe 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 tövbe. Tövbe tövbe tövbe.
Niye diyorum?
Gel sen buraya gel, biz biz gidelim gel. Gel buraya. Bir dakika.
Ne diyor la bu?
Ne bu? Ne diyorsun sen? Ya sen ne diyorsun ya? Anlamıyoruz.
Evet. Gerçekten anlamıyoruz. Yanlışlıkla video
Ya ne diyorsun ya? Konuşmazsan konuşma.
ben konuşmam.
Konuşmam. Türkçe de sıfır.
Hayır. Bak dedim, neyse.
Konuşmam. Ya gel şuraya, bizi rezil ediyorsun videoda.
Neyse anlattım ben her şeyi. İnşallah.
Video çekiyoruz, ona göre konuş.
Evet. Evet.
Bin şuna.
Tamam arkadaşlar, berber dükkanımız bitti.
Şimdi gelin başka bir yere gidiyoruz. Gelin.
Bak çıktı ya. Neyse o gel gel gelir gelir.
A F K'nın ve çıkmanın kitabını yazmış.
Arkadaşlar o mikrofonu açıp gelir. O mikrofonu açıp gelir ya. Boş ver siz.
Şu evi yapalım bir de. Şu evi demez misin?
Evet. Böyle dönelim biraz ya. Bu evin içini yapmamıza gerek yok.
Evet.
Burası bizim evimiz olsun. Hatta gel bir bin. Bir arabaya bin.
Sen nasıl sürüyorsun benim arabayı? Nasıl sürüyorsun? Ben süremiyorum senin gibi.
Ne bileyim ben de bilmiyorum. Araba bende olduğu için olabilir mi?
Ha, bilmiyorum. Ama öyle olmuyor. Ben ben doğma. Ha, ha ben- öyle de olabilir.
Buraya bir tane ev mi yapalım? Ya gel kendi evimizi koyalım. Ben hemen koyacağım evimizi arkadaşlar.
Direkt böyle villa gibi, böyle villa gibi bir şey olsun. Hani böyle yapmıştık ya bir tane port şey haritasında.
Biliyorum, biliyorum. Evet.
Onu onu şey yap. Halloween'daki.
Evet evet biliyorum biliyorum zaten. Tak.
O yola koydun kanki.
Tak. Kaymış.
Biraz daha şey.
Bak bunun daha uzunu var aslında. Daha uzunu var. Heh.
Biliyorum da bu da bu daha güzel. Bunun eşsiz bir güzelliği var.
Öyle diyorsan öyle olsun. Ben şu şunu merak ettim.
Tabii. Öyle.
Şunu merak ettim. Bu ne? Kankacığım bu ne? Bir dakika şuraya koyacağım da. Bu ne?
Bakayım. Ya bu Halloween böyle Müslüman olmayanlar için bak hep o ne oldu?
Evet.
Hah.
Yok ettim yok.
Böyle Müslüman olmayan için böyle haç işareti falan var ya, sevmiyorum ben bunları.
Aynen, hemen e, bir gündüz yapalım.
Oyunun dezavantajı bu. Arabamızda ne olsun? B M W mi olsun? Ne olsun?
Ha, Ferrari koy istiyorsan.
Arabamıza arabamıza direkt Bugatti diyelim ha, Bugatti.
Ferrari de koy. Ferrari de sığar buraya iki tane. Araba sığar.
İki te- tamam direkt bunu sil o zaman. Sal bana, sal bana.
Bak bu burada kalsın.
Koy oraya.
İki, ooo, buraya dört araba.
Tam ben Ferrari'yi de koyayım.
Buraya dört arabası daha sığar. Rahat.
<laughs> Tam tam rahat sı sığarsa o zaman biz de şunu şunu koyalım direkt hocam.
Rahat. Bak.
Hiç konuşmadan.
Zaten koydun ya. Zaten koydun ya. Dur ben buraya B M W koyacağım.
Yo, tartışmasız, tartışmasız.
Şunu silsene ya. Şunu silsene. İki tane olmasın.
Siyah mı?
Evet siyah.
Tam tam şunu sildim. Aa, onu koy.
Ha, tamam. Ama iki tane Ferrari yani.
Hem bu bu evi de bu arada kaç dakika oldu? On, on bir bir on beş dakika olsun şey yapalım.
Dokuz. Şimdi arkadaşlar şimdi biz evin içini doldurup geliyoruz. Marketlerden falan. Aa market demişim. Market yapalım. Süpermarket. Neyse arkadaşlar o zaman başla.
Evini doldur evi doldurmaya gel. Başlat.
Şimdi arkadaşlar mağaza bulduk.
Evet arkadaşlar.
Mağazaya giriyoruz.
Markete geldik. O selamünaleyküm kanki.
Burada yüzde yüzde yirmi indirim yazıyor. Ben bundan alayım.
Hoş bulduk. Ben buradaki tatlılardan alacağım.
Hoş bulduk, hoş, hoş bulduk, hoş bulduk. Ben aldım direkt şuradan bir tane e, tabii ki alkol almayacağız. Haram.
Evet. Oğlum o alkol o zaten o değil ki.
Şuradan direkt bisküvi gibi bir şey aldım.
O alkol değil ki oğlum. O şey. Adı neydi ya? Oğlum adını unut adını unuttum onun.
Ne şunu aldım.
Pe
Ya,
e,
neyse. Okey. Bunları aldım ben.
pekmez, pekmez bu. Pekmez. Pekmez bu. Pekmez.
Ne pekmezi alkol ba- parayı atıyorum.
Hayır pekmez, pekmez. Pekmez oğlum o pekmez.
Na, parayı mı yiyor? Bu adam parayı yiyor.
Adam para <laughs> yiyor. Adam para yiyor.
Al. Okey.
Alacağım.
Neyse arkadaşlar, videoyu bir sonlandıralım mı artık?
E, şöyle. Heh, sepetimizi aldık.
Video videoyu sonlandıralım mı?
E, arabamızı bence evet. Nasıl ses çıkarıyor ya?
Çok oldu.
Evet. Dur.
Hı.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. O zaman
Sizi seviyoruz. Görüşürüz.
sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Haydi bay bay.